Bir tanesi Kasımpaşa'da Carlos Vinicius golü. Bir tanesi Akyazı'da son dakika, son saniyede Batshuayi golü. İddia ediyorum bu iki golden biri şampiyonluk golü. Yani sezon sonunda, ya bu benim kendi iddiam. İki takımdan biri şampiyon olacaksa bence ya Vinicius'un golüyle olacak ya da Batshuayi'nin Akyazı'da attığı golle olacak bence.
İkisinden biri olacak zaten. O bir, üçüncünün <laughs> olma ihtimali yok.
Ya ikisinden hangisi şampiyon olacaksa.
Şimdi bak bu maçı en az 3 kere falan seyredersin. Bir burada bir orada, bir burada bir orada. Çok özel oyuncular vardı sahada. Gerçekten çok özel oyuncular vardı.
Oyunu güzelleştiren Kasımpaşa'nın da oyunu bu arada.
Kasımpaşa öne geçmiş. Maçın sonu geliyor neredeyse. Bırakmayan bir Galatasaray. Muazzam bir inanç. Bırakmayan bir Galatasaray.
Penaltıyı kaçıran ve bırakmayan.
Galatasaray. Ya burada iki takıma da mutlak ve mutlak alkış vereceksiniz. Bu kadar basit.
Çok net.
Şimdi maç sonrası vay efendim Kasımpaşa şampiyonu oluyormuş gibi oynuyor. Tabii ki oynayacak arkadaş ya.
Avrupa iddiası var Kasımpaşa'nın.
Bu hep bütün takımlar için geçerli ya. Oyuncu da profesyonel çıkıp oynayacak. Kasımpaşa'nın en güzel golünü kim attı sence?
Aytaç eski Galatasaraylı.
Evet.
Dün Kasımpaşa kazansaydı 46 puanla Beşiktaş'ı yakalayacaktı.
Bak Aytaç helal olsun son derece profesyonel. Çıktı maçını oynadı, golünü attı.
Abi olması gereken bu değil mi?
Ama olması gereken bu.
<laughs> Yani
Galatasaray. Yani söylemek istediğim şu. Dün Galatasaray, Kasımpaşa Galatasaray maçı aslında muazzam ve bizim bir parça yüreğimize su serpti ama yani maç Fenerbahçe maçı, Trabzon Fenerbahçe maçından sonra bunu söylüyoruz.
muazzam.
Yoksa maçın geneli kim ne derse desin, bak kim ne derse desin bu sezonun en iyi 3-5 maçından bir tanesi. Gitgelleri çok yüksekti. Geri dönüşler var. 1-0 evinde geridesin. Bir anda 1-1 2-1 2 yapıyorsun.
1-1. 2-1, 2-2, 3-2.
Maç 90. dakikada gol buluyorsun. 90. 88'de geridesin. Şampiyonluk iddian, çok büyük iddian var ve belki de en kritik maçlarından biri. Sonra senden sonra oynanacak Trabzon-Fenerbahçe maçı var.
Bir kere o maçı rahat izliyorsun.
Kesin. Ama şu bir gerçek, bundan sonra iki takımın da bütün maçları çok yüksek heyecan fırtınasına neden olacak.
Şimdi biraz taktik de konuşalım istiyorum bu maçta.
Tabii.
Çünkü konuşacak çok dönemiz var. Bir kere Galatasaray pes etmiyor. Yani kolay kolay o bırakmıyor yani.
Yo yo bırakmıyor. O başka bir şey tabii.
O başka bir reaksiyon, bir sinerji bence. Ama son dönemine baktığımız zaman Galatasaray'ın işte Antalyaspor iç saha, Sparta Prag serisi, yani ligde de iç sahadaki oynadığı Karagümrük maçı, elendiği kupa maçı. Gerçi orada oyuncu kadrosu biraz farklıydı ama Galatasaray'a Galatasaray gibi oynayan bir takım karşısına çıktığı zaman, pas yaptığı zaman, Galatasaray'ı geriye koşturttuğu zaman Galatasaray biraz sıkıntı yaşıyor gibi.
Tabii ki sıkıntı.
Dün de böyle bir maç oldu.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Ali Koç'un blöfü tutmadı, şimdi kara kara düşünüyor.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Trabzonspor maçında yaşanan olaylardan sonra açıklama yaptı. Artık ligten çekilmeyi ciddi ciddi düşünmeye başladıklarını söyleyen Ali Koç, TFF'yi zan altında bırakmaya çalıştı. Fakat TFF'nin yönetim kurulu neredeyse her sene ligten çekilmekle tehdit eden Ali Koç'u bu sefer ciddiye almadı. Ali Koç, geçen sene de ligten çekilmekle TFF'yi tehdit etmiş fakat yine bir şey yapmamıştı. Ali Koç'un bunları yapmasının tek sebebi Trabzonspor maçında yaşanan olaylarda oyuncularının ceza almamasını sağlamaktı. Fakat TFF'nin geri atmadığını gören Ali Koç şimdi kara kara düşünmeye başladı. Erden Timur da Futbol Disiplin Kurulu'yla görüşerek bu olayı yakından takip ettiklerini, bütün oyunculara gereken cezasının verilmesini istedi. Galatasaray'da 5 sözleşme yolda. Milli takımın Macaristan ve Avusturya ile oynayacağı maçlar nedeniyle liglere ara verilirken Galatasaray'da yoğun mesai bitmeyecek gibi görünüyor. Sarı Kırmızılılar şimdi de iç transfer çalışmaları için kolları sıvadı. Gündemin ilk maddesinde ise sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Fernando Muslera var. Erden Timur, 37 yaşındaki file bekçisiyle birçok konuda anlaşmaya vardıklarını ve çok yakında kontrat görüşmelerinin olumlu şekilde sonuçlanacağını söyledi. Galatasaray'ın Muslera ile 1+1 yıllık yeni sözleşme imzalaması senelik ücretin de 1,5-2 milyon euro bandında olması bekleniyor. Galatasaray'daki iç transfer operasyonu bununla da sınırlı değil. Çünkü sadece sözleşme bitiş süresi yaklaşanlar değil, mevcut maaşından memnun olmayan isimler de var. Bunlardan birisi de Torreira. Takımın orta sahadaki dinamosu 2 milyon 750 bin euro garanti ücret karşılığında oynuyor. 2 yıllık daha mukavelesi bulunan 28 yaşındaki futbolcunun hem sözleşme süresi uzatılacak hem de kazancı 3,2 milyon euro seviyesine çekilecek. Bu anlaşmayla birlikte İtalyan kulüplerinden teklifler alan Torreira'nın Galatasaray'daki geleceği de garanti altına alınacak. Takımda en az kazanan isimlerin başında gelen Barış Alper Yılmaz'a da bir zam daha geliyor. Sezon başında 4 milyon TL olan ücreti 7 milyon TL'ye çıkarılan 23 yaşındaki futbolcunun yeni ücretinin 15 milyon TL bandında olacağı tahmin ediliyor. Torreira ile Barış'ın yenilenen kontratlarının önümüzdeki günlerde açıklanması planlanıyor. Galatasaray'da savunmanın kilit oyuncularından Abdülkerim ve Kaan Ayhan'la da sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Sarı Kırmızılı yönetim Abdülkerim'le mutabakat sağladı. Kaan'la da kısa süre içinde anlaşma yapılacağı bildirildi.
Okan Buruk'tan Kerem Aktürkoğlu'na düzeleceksin. Galatasaray'da Kasımpaşa karşısında kötü bir ilk yarı geçiren Kerem Aktürkoğlu'na ilk destek Okan Buruk'tan geldi. Öğrencisiyle özel olarak görüşen ve ona moral veren başarılı hocanın ara sonrası çok daha iyi olacaksın dediği öğrenildi. Erden Timur da maç sonrası açıklamasında Kerem çok iyi kaptanlık yapıyor sözleriyle milli oyuncuya olan güveni dile getirdi. Son haftalardaki formsuz performansıyla dikkat çeken 25 yaşındaki Kerem Aktürkoğlu bu sezon tüm kulvarlarda 14 gol, 8 asistlik performans gösterdi. Galatasaray'dan nokta atışı Carlos Vinicius. Galatasaray'ın devre arasında kadrosuna kattığı Carlos Vinicius şimdiden beklenen katkıyı yapmış durumda. Sezon başında Gomis'e veda eden Galatasaray, yedek forvet olarak sezon başında Bakambu ve Halil Dervişoğlu'nu kadrosuna kattı. Icardi'nin arkasında kalan iki oyuncu da beklenen katkıyı yapamadı ve ara transfer döneminde ayrıldı. Yeni yedek forvet Carlos Vinicius, Kasımpaşa maçında oyuna girer girmez galibiyet golünü attı ve isabetli transfer olduğunu kanıtladı. Vinicius'u takım arkadaşları soyunma odasında tebrik etti. Icardi rekor için geri sayımda. Galatasaray forması giyen Mauro Icardi 7 gol daha atması halinde kariyerindeki en golcü sezonuna ulaşacak. Galatasaray'ın Kasımpaşa'yı mağlup ettiği karşılaşmada 2 gol atan Mauro Icardi kariyer rekor için geri sayıma geçti. Arjantinli futbolcu Kasımpaşa karşılaşmasındaki golüyle birlikte bu sezon 23 gole ulaştı. 31 yaşındaki futbolcu sezonun kalan diliminde 7 gol daha atması halinde kariyer rekorunu kıracak. Mauro Icardi'nin kariyer rekoru kırabilmesi önünde 9 karşılaşma bulunuyor. Galatasaray sezonun kalanında ligde 8 karşılaşma oynayacak. Sarı Kırmızılılar ayrıca Süper Kupa'da ezeli rakibi Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek. Galatasaray'dan erken çilek transferi. Eriksen. Bu sezonu şampiyon olarak tamamlamayı hedefleyen Galatasaray, yaz transfer dönemi hazırlıklarına şimdiden başladı. Yönetim, tecrübeli çalıştırıcı Okan Buruk'un isteği üzerine transferde rotasını İngiltere'ye çevirdi. Tekrardan Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı isteyen Sarı Kırmızılı yönetim, Manchester United'ın dünyaca ünlü yıldızı için devreye girdi. Cimbom'un Manchester United forması giyen Christian Eriksen ile ilgilendiği ortaya çıktı. Bu sezon United temsilcisiyle tüm kulvarlarda 20 maça çıkan deneyimli futbolcu bir gol atıp 2 de asist yapmayı başardı.